Merhaba Mitolojik Evren izleyicisi, ben Emre İnal. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Yunan mitolojisinin baş tanrısı Zeus ve Zeus'un Hermitage Müzesi'nde yer alan heykelinden bahsedeceğim. Dilerseniz videomuza başlayalım. Yunan mitolojisinde insanların ve tanrıların babası Zeus, Kronos ve Rheia'nın altıncı çocuğudur. Zeus'un gücü her şeye yeter ve bu yüzden en korkulan tanrılar arasında başta gelir. Göklerin, şimşeklerin ve gök gürültülerinin tanrısıdır. Antik Yunan kültüründe yağmur Zeus'tan beklenir ve bu sebeple bereket ile ilişkilendirilmiştir. Tasvirlerinde genellikle beyaz, uzun, dalgalı saçları ve sakallarıyla betimlenir. En bilinen atribüleri ise kartal, asa ve elinde tuttuğu şimşeğidir. Zeus, Roma mitolojisinde Jüpiter olarak bilinmektedir. Tanrıların tanrısının doğumu ve kardeşlerini kurtarması Yunan mitolojisinin en bilinen efsaneleri arasındadır. Zeus'un babası Kronos, kendi babası Uranüs'ün cinsel organını kesip iktidarına son verir ve tahta geçer. Bir kehanete göre Kronos da aynı şekilde çocukları tarafından tahttan indirilecektir. Bu yüzden Kronos, eşi Rheia'dan doğan çocuklarını tek tek yutar. Çocukları Hestia, Demeter, Hera, Hades ve Poseidon'un birer birer eşi Kronos tarafından yutulmasına oldukça üzülen anne Rheia bu duruma son vermek ister. En son doğacak olan çocuğu Zeus'u gizli doğurmak için toprak ana Gaia'ya yalvarır. Kızı Rheia'nın yalvarışlarına kulak veren Gaia, Zeus'un doğacağı gün Rheia'yı Girit adasına, Liktos'a gönderir. Rheia bu adada doğum yapar ve Zeus'u ulaşılması güç bir mağaraya saklar. Küçük Zeus'un ağlama seslerinin duyulmaması için bir miktar savaşçının kılıçlarıyla kalkanlarına vurduğu söylenmektedir. Zeus'un doğumunun ardından doğacak çocuğunu yutmak için bekleyen Kronos'a eşi Rheia'nın bir oyunu daha vardır. Rheia büyük bir taş alır ve bu taşı bir bebekmişçesine sarar. Ardından taşı yutması için Kronos'a teslim eder. Kronos, Zeus'u yutmuş gibi bir güzel yutar bu taşı.
Bir çocuğunu daha yutup tahtını koruduğunu sanarken Rhea'nın bıraktığı yerde bebek Zeus'u bir nimf veya bir keçi olduğu düşünülen Amaltheia adında bir canlı besleyip büyütmüştür. Bazı efsanelerde bu durum farklılık gösterir. Kimi zaman Zeus'u besleyenin güneş tanrısı Helios'tan doğma, herkesin korktuğu korkunç bir keçi olduğu söylenir. Kimi zaman ise bir nimfin Zeus'u keçi sütüyle beslediği söylenir. Bir kesinlik vardır ki Zeus'u besleyenin adı Amaltheia'dır. Bu canlının keçi olduğunu varsayarak ilerlersek eğer, toprak ana Gaia bu korkunç keçiyi koruyabilmek için Girit adasında bir mağaraya saklamıştır. Zamanla büyüyen Zeus, tanrıların tanrısı olmak için ilk adımını bu keçinin derisini yüzüp postundan kalkan yaparak atmıştır. Olgunluğuna erişen Zeus, kendine güveni geldikten sonra babasıyla yüzleşme kararı alır. Babası Kronos'u bulur ve içerisinde zehir karışımı bulunan bir şarap içirerek kusmasını sağlar. Kardeşleri Hestia, Demeter, Hera, Hades ve Poseidon olgun bir şekilde Kronos'un midesinden fırlar. Bu olayların ardından Olimpos tanrıları ve Titanlar arasında uzunca bir savaş yaşanır. Savaşın sonucuyla birlikte Olimposlu tanrılar dönemi başlar. Titanlar ve Olimpos tanrıları arasında yaşanan bu savaşı daha sonra farklı bir videoda detaylarıyla işleyeceğiz. Zeus'un oldukça fazla sıfatı bulunmaktadır. Bunlardan en bilinenlerine örnek verecek olursak eğer, Zeus'un bulutları devşiren olduğunu belirten Nefele Gereta, göklerde gürleyen olduğunu belirten Hypsipremetes, şimşek savuran olduğunu belirten Asteropetes, yıldırım seven olduğunu belirten Terpikeraunus, misafirperverliğini ifade eden Hexenios, yeminlerin tutucusu olduğunu belirten Horkios, keçi derisinden yapılmış kalkan Aegis'in taşıyıcısı olduğunu belirten Aegiokos, Olimpos tanrılarının üstünlüğünü ve Zeus'un hangi soydan geldiğini belirten Olympios, her şeye gücü yeten, kainatın efendisi anlamına gelen Pantokrator sıfatlarıdır. Bu bahsettiğimiz sıfatlardan Pantokrator sıfatı daha sonraları Ortodokslarca İsa'ya verilmiş ve Hristiyan ikonografisinde önemli bir rol oynamıştır.
Yunan mitolojisinde yer alan efsanelerin çoğunda Zeus'un adını duymamız mümkündür. Birçok efsaneye konu olan Zeus'un en meşhur yanlarından birisi ise çapkınlığıdır. Ölümlü veya ölümsüz birçok sevgilisi olan Zeus'un gerek kılık değiştirerek gerekse kendi bedeninde birçok ilişkisi ve bu ilişkilerden meydana gelen onlarca çocuğu olmuştur. Hera oldukça kıskanç bir tanrıçadır. Zeus'un gayrimeşru ilişkilerinden çok çekmiş ve çok çektirmiştir. Her biri birbirinden ilginç olan Zeus ve ilişkilerine yeni video serimizde tek tek değineceğiz. Şimdi ise Rusya'nın Saint Petersburg şehrinde yer alan Hermitage Müzesi'nde sergilenen Zeus heykeline geçelim. Rusya'nın Saint Petersburg şehrinde Hermitage Müzesi'nde yer alan devasa Zeus heykeli, milattan sonra birinci yüzyılın sonunda kim olduğu tam olarak bilinmeyen Romalı bir heykeltıraş tarafından yapılmıştır. Yunan kültüründe Zeus, Roma'daki adı ile Jüpiter olan tanrıların tanrısının heykeli, Roma sanatının karakteristik özelliklerini taşıyan Flavian döneminin önemli bir heykelidir. Antik dönemin günümüze kadar gelen en büyük heykelleri arasında yer alır. üç yüz kırk yedi santimetre yüksekliğindeki heykel tam tamına on altı ton ağırlığındadır. Müzede bulunan en ünlü ve en önemli eserlerden birisidir. Zeus heykeli on dokuzuncu yüzyılın sonunda yapılan arkeolojik kazılar sonucunda Domitian'ın villasında bulunmuştur. Heykel Rus İmparatoru ikinci Alexander tarafından satın alınarak bin sekiz yüz altmış bir yılında Hermitage Müzesi'ne teslim edilmiştir. Bu heykelin örnek alındığı asıl heykel, Yunan heykeltıraş Fisidias tarafından milattan önce beşinci yüzyılda Olimpia Zeus Tapınağı içerisinde bulunan devasa Zeus heykelidir. Daha sonra bir yangında yok olan Olimpia Zeus heykeli, dünyanın yedi harikasından biri olarak kabul edilmiştir. Hermitage Müzesi'nde yer alan Zeus heykelinde de tıpkı Olimpia Zeus'unda olduğu gibi tanrıların tanrısı Zeus tahtında oturarak sağ elinde zafer tanrıçası Nike'yi, sol elinde ise asasını tutarken tasvir edilmiştir. Bu heykelde Zeus'un yanında en önemli sembollerinden birisi olan kartalı da yer almaktadır. Romalı heykeltıraş bu heykeli yaparken Olimpia Zeus heykelinde yer alan altın ve fil dişi işlemelerini yaldızlı ahşap ve alçı ile taklit ederek mermer esere yansıtmıştır.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, gelişmelerden haberdar olmak için ve kanalımızda bu tarz içerikleri daha fazla görmek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.